Beyin implantları etik midir? Beyin implantları etik konuları genellikle kişisel görüşlere ve toplumsal değerlere bağlı olarak değişebilir. Bazı insanlar, beyin implantlarını etik bulabilirken, diğerleri bunları olumlu bir şekilde değerlendirebilir. Bu konuda çeşitli görüşler bulunmaktadır. Beyin implantları, nöroteknolojinin bir parçası olarak gelişen bir alanı temsil eder. Bu implantlar, genellikle nörolojik bozuklukları tedavi etmek, beyin işlevselliğini artırmak veya belirli yetenekleri geliştirmek amacıyla kullanılabilir. Örneğin, Parkinson hastalığı gibi nörolojik bozukluklarda beyin implantları kullanılarak belirli semptomların yönetilmesi amaçlanabilir. Etik konular, bu implantların kullanımı ile ilgili çeşitli noktalarda ortaya çıkabilir. Örneğin, gizlilik konusu önemlidir, çünkü beyin implantları kişisel düşünce ve duygulara erişim sağlayabilir. Ayrıca bu teknolojinin geliştirilmesi ve kullanılması sırasında güvenlik ve adalet konuları da önem taşır. Sonuç olarak, beyin implantları etik bir konudur ve bu konudaki değerlendirmeler kişisel, kültürel ve toplumsal bağlamdan etkilenebilir. Etik konularda düşünce belirlerken, teknolojinin potansiyel faydaları ve riskleri dikkate alınmalıdır.